Yine e, vatandaşlarımızdan gele, gelen talep doğrultusunda e, TOKİ Başkanlığımızdan ev almış e, kardeşlerimiz için e, yıl içinde iki ayrı indirim yaptık. E, düzenlediğimiz kampanyalarda yüzde yirmi bir yirmi oranında yine indirim sağladık ve kampanyalardan toplam yirmi sekiz bin vatandaşımız istifade etti. E, buradan vatandaşlarımıza da bir e, müjde vermek istiyorum. Yine Mart yirmi ikide e, TOKİ konutlarımıza dair yeni bir indirim kampanyası daha düzenleyeceğiz ve TOKİ'mizin özellikle afetzede kardeşlerimize yeni yuvalar sunmak için e, var gücüyle çalışıyor. Bugün Elazığ ve Malatya'da gerçekten tarihi bir dönüşüm gerçekleştiriyoruz. Büyük bir bölümünü tamamladığımız otuz altı bin yeni yuvamızı kazandırmak e, üzereyiz, teslim etmek üzereyiz. E, yine İzmir'de yaşadığımız Rıza Bey apartmanındaki e, çökmede kaybettiğimiz vatandaşlarımız var. E, ve bu kapsamda İzmir'imize de, güzel İzmir'imize de sözler verdik ve İzmir'de toplam beş bin dört yüz konutluk projemizde İzmir'e damga vuracak e, tarihi dönüşüm seferberliğini de e, kararlılıkla gerçekleştiriyoruz. Biz İzmir'de enkaz altından uzanan Ayda bebeğimizin elini hiçbir zaman bırakmadık. Güzel İzmir'imizi çaresiz bırakmadık ve dokuz ay gibi kısa bir sürede tamamladığımız ilk konutlarımızı da Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle İzmirli kardeşlerimize teslim ettik. İnşallah değerli arkadaşlar iki bin yirmi iki yılında İzmir'de evine kavuşturmadığımız e, tek bir depremzede kardeşimizi bırakmayacağız. Hepsini etaplar halinde bitireceğiz ve İzmir tarihinin en önemli, en büyük dönüşümünü gerçekleştirmiş olacağız. Aslında bu dönüşümü sadece deprem alanlarında yapmıyoruz. Bugün baktığınızda hemen hemen seksen bir ilimizde dönüşümle ilgili projelerimiz var. İstanbul'da da çok kıymetli, çok değerli projelerimiz var ve e, İstanbul'umuzun otuz dokuz ilçesinde, Gazi Osman Paşa'da, Esenler'de, Kağıthane'de, Zeytinburnu'nda, Beyoğlu'nda, Fatih'te, Güngören'de, Sultan Gazi'de, Ataşehir'de, Eyüp Sultan'da, Çatalca'da, Arnavutköy'de, Üsküdar'da, Tuzla'da, Pendik ve Bağcılar olmak üzere yüz kırk bin konutun dönüşümüne hızla devam ediyoruz. Esenler'de altmış bin konutluk e, Türkiye'nin sıfırdan kurulan ilk akıllı şehrini inşa ediyoruz. Burası yüksek teknoloji ve sıfır atık uygulamalarıyla diğer ilçelerimize, şehirlerimize inşallah örnek olacak.
e, bir çalışmadır. Yatay mimariye uygun işte konutlarımızı görüyorsunuz. Gerçekten şehre değer katacak, insanımızın, milletimizin her türlü ihtiyacını giderecek çalışmalar olacaktır. Vatan şairi Namık Kemal, İstanbul denilen güzellikler topluluğunu seyre dalmaya layık tek bir yer vardır diyor. O da Çamlıca'dır diyor. İşte bu kapsamda da iki bin on sekiz yılında İstanbul'un göz bebeği olan Çamlıca Camii ve çevresinde başlattığımız bir kentsel dönüşüm projemiz var. Kirazlıtepe ve Ferah mahallelerinde projelerimizde şu ana kadar bin sekiz yüz yetmiş altı konut ve yine ticari ünitelerin yapım sürecini başlattık. Yaklaşık beş yüz konutumuzu tamamladık. Vatandaşlarımıza teslim ettik. Bu örnek bir proje oldu. Ee, aslında hem bölgeye hem şehrimize örnek olacak bu, bu projelerin sayısını e, arttırıyoruz ve vatandaşlarımızın işin sonunda da aslında mutluluğuna şahit oluyoruz. Kirazlıtepe'de, Ferah Mahallesi'nde, Küplüce'de ve Mehmet Akif mahallelerinde içeren e, bu kapsamda da beş bin konutluk e, yine dönüşüm sürecini e, Üsküdar'ımızda yürütüyoruz ve bu bölgeyi Çamlıca Camisi'nin ihtişamına yakışır bir şekilde yatay mimariye uygun komşuluk ilişkilerini, o mahalle kültürünü yaşatan anlayışla inşa ediyoruz. Yine Anadolu yakasında vatandaşlarımızın e, gerçekten çok sıkıntı yaşadığı, e, mağdur oldukları bir dönüşüm süreci vardı. Biliyorsunuz Fikirtepe. E, bu anlamda da Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla e, on beş bin konutluk altmış bin vatandaşımızı ilgilendiren Fikirtepe dönüşüm projesine Emlak Konut Genel Müdürlüğümüz eliyle girdik ve bu kapsamda yine Altyapı Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüz vatandaşlarımıza görüşmek, anlaşmak suretiyle e, oradaki riskli binaların yıkımını gerçekleştirdi. Vatandaşlarımıza kira eşya yardımlarını yaptık ve e, zannedersem on üç bin konutun da ihalesini tamamladık. Bu ay e, bütün ihaleleri tamamlayacağız ve söz verdiğimiz şekliyle etaplar halinde iki bin e, inşallah yirmi üç e, yılından itibaren konutlarımızın teslimlerini de yapıyor olacağız. Bittiğinde gerçekten Anadolu yakasında İstanbul'da bir cazibe merkezi olacak. Yeşil alanlarıyla, buradaki sosyal donatılarıyla e, bölgenin e, işte eski halini görüyorsunuz. Burada e, deprem riski taşıyan bu binaları tamamen ortadan kaldırdık ve bu kapsamda da e, gerçekten İstanbul'umuza yakışacak bir projenin inşasını hep birlikte sürdürüyor olacağız. Bu kapsamda da ben Emlak Konut Genel Müdürlüğümüze de hakikaten teşekkür ediyorum. Ee, bize e, gerek burada gerek diğer alanlarda e, yapmış oldukları destekten ötürü. E, tabii bizi değerli arkadaşlar mazimizle buluşturan yüzlerce yıllık e, yüksek mimarı e, değeri taşıyan evlerimizi, dükkanlarımızı e, en güzel şekliyle geleceğe taşımaya gayret gösteriyoruz. Bu kapsamda da ben çok önemsiyorum bu projeyi. kırk beş ilimizde seksen tarihi meydanımızı yeniden inşa ediyoruz. E, emin olun ki e, bundan üç dört sene sonra bu projeler bittiğinde bunların sayısını, miktarını da arttıracağız. Her ilimizde böyle bir projemiz olacak. Her ilimizde tarihi meydanımızı ihya edeceğiz. Kültürel değerlerimizi, tarihi değerlerimizi gün yüzüne çıkaracağız ve e, bu çalışmalarımızın sayısını, miktarını nasıl millet bahçelerimizi seksen bir ilimizde, e, hemen hemen dokuz yüz yetmiş iki ilçemizde yapıyorsak, e, tarihi kent meydanlarımızı da aynı anlayışta her ilçemizin bir meydanı olacak.